Evet gençler merhabalar. Bugünkü sınavımızın çözümleriyle karşınızdayız. Bugünkü çok güzel bir sınavda İnkılap Tarihi adına hep vurguladığım, sürekli altını çizdiğim kavramlar e, karşınıza geldi. Şimdi birinci soruyla başlayalım. Bu arada bunların hepsi de Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayımlamış olduğu sorular. Geçen yıllarda dahil. L G S mantığında e, okuduğunu anlamaya yönelik sorular, daha çok yorum ve kavram eşleştirmesi sorusu. Şimdi birinciyle başlayalım. Birincide Sivas Kongresi sırasında E, Tıbbiyeli Hikmet Bey ile Mustafa Kemal Paşa arasında şöyle bir konuşma geçiyor. Paşam, temsilcisi bulunduğum Tıbbiyeliler beni buraya istiklal davamızı başarmak yolunda, bak istiklal davamızı başarmak yolunda mesaiye katılmak üzere gönderdiler. Mandayı kabul edemem. Mandayı kabul edemiyorsak ne diyorduk? Ya istiklal ya ölüm diyorduk. Eğer bu kabul edecek, eğer bunu kabul edecek olanlar varsa bunlar hem kim olursa olsun şiddetle reddederler ve kınarız. Mesele, mesela manda fikrini siz kabul ederseniz sizi reddeder. Mustafa Kemal'i vatan kurtarıcısı değil, vatan batırıcısı olarak adlandırırız diye bağırdı. Bu gencin yürekten kopup gelen bu sözleri karşısında orada hazır bulunanların birçoğunun gözleri yaşarmıştı. Mustafa Kemal Paşa da heyecanlı bir sesle, arkadaşlar gençliğe bakın, Türk milli bünyesindeki asil kanın ifadesine dikkat edin dedi. Sonra Hikmet Bey'e dönerek, evlat için rahat olsun. Gençlikle iftihar ediyorum ve gençliğe güveniyorum. Biz azınlıkta kalsak dahi mandayı kabul etmeyeceğiz diyor. Yani e, mandayı kabul etmiyorsa biz ya, ya istiklal ya ölüm, tam bağımsızlık diyoruz. Buna göre hangisine ulaşılamaz? A. Başka bir devletin egemenliğine asla kabul edilmeyeceğine ulaşılır. Mandayı reddediyoruz zaten. Mandayı reddettiğimiz için tam bağımsızlık düşüncesinin değişmeyeceğini biliyoruz burada. Gençliğin milli dava için kararlı olduğunu da net bir şekilde görüyoruz. Gençler arkanızdayız diyor. Ama milli egemenliği mutlaka gerçekleştirileceğine asla biz ulaşamayız. Çünkü Sivas Kongresi'nin temelinde zaten ulusal bağımsızlık vurgusu vardır. Manda himaye kesin olarak reddedilmiştir. Milli egemenliğe ulaşabilmemiz için seçimlerden, siyasi partilerden, oylardan, sandıklardan, daha geniş işte demokrasiden, cumhuriyetten, bunlardan bahsetmesi lazım. Ama tam tersi bunların hiçbirinden bahsetmiyor. Evet, iki. Şimdi Tayyar Rahmi bin dokuz yüz yirmide Adana'da Fransızlara karşı müfrezesiyle birlikte savaşmıştır. İki arkadaşını korumak amacıyla tereddütsüz çatışma ortamına atıldığı için kendisine uçan lakabı veril-, verilmiştir. Osmaniye işgali uğrayınca Hüseyin Ağa'nın milli kuvvetlerine katılarak müracaat eden Rahmiye Hanım'a Hüseyin Ağa'nın bacım bu er işidir, sen cephe gerisinde belki daha yararlı olursun demesi üzerine Rahmiye Hanım vatanın savunmasında hepimiz eriz, düşman toprağımıza ayak basmış, mukaddes vatan toprağımızı kirletmek istiyor. Elim silah tutarken ben nasıl savaşmam diyor. Ben buradan neyi anlıyorum? Kadınlı, çoluklu, çocuklu hep birlikte milli birlik beraberlik içerisinde e, mücadele verdiğimizi ben rahatlıkla buradan anlıyorum. Kuvayi Milliye'nin bölgede başarılı olduğundan söz edemeyiz. Çünkü bir sonuç yok burada.
İngilizlere karşı direniş başladı. İngilizler değil Fransızlara karşı zaten. Türk ordusunun taarruza geçtiğini de bilmiyoruz. Sadece bir savaş var. Ama savunma savaşı mı, taarruz savaşı mı? Bunlarla ilgili bilgimiz yok. Evet, üç. Birinci Dünya Savaşı'nın sonucunda Osmanlı Devleti ve Avusturya Macaristan İmparatorluğu gibi çok uluslu devletler yıkılmış. Bunun yerine Türkiye Cumhuriyeti, Avusturya, Macaristan, Çekoslovakya, Yugoslavya gibi milli devletler kurulmuştur. Şimdi sorunun cevabı burada geliyor. Bu savaş birçok şehrin yıkılmasına ve milyonlarca insanın ölümüne neden olmuştur. Devletler bir araya gelerek dünyada böyle büyük bir savaşın daha yaşanmaması için Milletler Cemiyeti'ni kurmuşlardır. Fakat bu kuruluşta dünyada barışı sağlamak için yetersiz kalmıştır. İşte biz sorunun cevabını burada bulduk aslında. Buna göre Birinci Dünya Savaşı sonucuyla ilgili hangilerine ulaşabilir? bir. Milletler Cemiyeti yeni savaşların yaşanmasını engellemiştir. Asla ilgisi yok, mümkün değil. Tam tersi bence yeni çıkan savaşları körüklediler, daha da arttırdılar. E, paragrafta da bize yazıyor zaten. Engelleyememiş, yetersiz kalmış. Buradan ulaştım. iki. Ülkeler birlikte hareket ederek yeni uluslararası kuruluşlar oluşturmuş. Evet, burada ülkeler, devletler bir araya gelerek diyor. Devletler bir araya gelerek dediği için ben ikinci öncüle ulaşacağım. üç. Savaş maddi manevi açıdan büyük bir yıkıma neden olmuştur. Doğru. Ne olmuş burada? Ee, birçok şehrin yıkılmasına, milyonlarca insanın ölümüne neden olmuş. Buradan da ben üçüncü öncüle ulaşacağım. Bu yüzden yalnızca cevabımız iki ve üç olacak. Evet dört. Burada Kuvayi Milliye'nin oluşumunda farklı unsurları birleştiren ortak duyguyu soruyor. Kuvayi Milliye halkın ordusuydu. Halk olaya el attı. Halk vatanseverlik duygularıyla olaya ne yaptı? El attı. Kadın, erkek her yaştan vatan sevdalısı vardı. Ve bunun için ülkenin bağımsızlığını sağlayabilmek için Kuvayi Milliye birlikleri ne yapmıştır? Vatanseverlik duygusuyla e, bu kuruluşu, bu örgütü kurmuştur. Buna göre Mustafa Kemal'in yaptığı çalışmaların amacı hangisi olamaz? Bakalım. Şimdi bak burada hep kavramlar verilmiş gene. İşte milli eğitim sorularının temelidir bu inkılap tarihinin. Milli bağımsızlık ülkenin özgürce yaşaması, düşman işgali altında olmadan, topraklarımızın bir santimetresini dahi kimseye vermeden yaşamasıdır. Milli egemenlik neydi? Seçim, siyasi parti, oy, sandık, halkın yönetime katılması demekti. Yönetim gücünü halkın alması demekti. Milli bilinci oluşturmak ne demek? Halkın gözünü açması, uyanması. Hangi konuda uyanıyor? Halk artık e, işgale karşı uyanıyor. Milli birlik beraberliği sağlamak da topyekün hareket ederek düşmanla savaşmak demek. Şimdi kavramlarımızın açıklaması bu. Bakalım. Mustafa Kemal milli mücadele döneminde Türk milletinin bağımsızlığına karşı yapılan saldırının yine Türk milletinin topyekün mücadelesiyle önlenebileceğine inanıyordu. Topyekün mücadele ne için? Bağımsızlık için.
Milli birlik, beraberlik var. Bu amaçla işgaller karşısında milli heyecanın tüm yurda yayılması için çalışmalar yaptı. Bak, milli heyecan dediğimizden biz milli bilince ulaşıyoruz. Genelgeler yayımlandı, mitingler düzenlendi. Ama seçim, siyasi parti, oy, sandık, cumhuriyet, demokrasi bunlardan hiç bahsetmemiş. Bunlardan bahsetseydi milli egemenliğe gidecektik. Şimdi gene Sivas Kongresi ile ilgili bir soru, altıncı soruda. Mustafa Kemal'e göre bağımsızlıktan yoksun bir millet ne kadar zengin ve refaha kavuşturulmuş olursa olsun uygar insanlık karşısında uşak olmak durumundan yüksek bir muameleye layık olamazdı diyor. Yabancı bir devletin himaye ve desteğini kabul etmek insanlık özelliklerinden yoksunluğu, beceriksizlik ve miskinliği itiraftan başka bir şey değildi. Gerçekten bu aşağı dereceye düşmemiş olan olanların isteyerek başlarına bir yabancı getirmelerine asla ihmal verilemezdi diyor. Yani manda himayeyi ayaklar altına alıyor Atatürk. Sivas Kongresi'ndeki hangi kararla bu bilgi eşleşir? Tabii ki manda ve himaye kabul edilemez. Bu kararla ben neyi eşleştiriyorum? Atatürk'ün sözlerini rahatlıkla eşleştirebiliyorum. Diğerleri milli iradeden bahsetmiş, Kuvayi Milliye'den bahsetmiş. Gene milli irade. Zaten bu Sivas Kongresi kararı değil A şıkkı. O yüzden de burada cevabımız bizim B şıkkı olacak. yedi. Erzurum Kongresi'nin kararları verildi. Bak, bu tip yukarıda üç tane bilgi verildi. Aşağıda şıklar verildiyse gençler bunları, verilen bilgileri şıklarla tek tek eşleştireceğiz. Bu bizim inkılap tarihinde soru çözüm tekniğimiz. Hangisi amaçlanmamıştır? Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz diyor. Burada biz neyi amaçlıyoruz? Toprak bütünlüğünü korumayı. Sınırlarımız bir bütündür, parçalanamaz. Toprak bütünlüğü demek. Kuvayi Milliye'yi tek kuvvet. Bak, Kuvayi Milliye'yi tek kuvvet kılmaktan milli bağımsızlığa, milli iradeyi hakim kılmaktan da ben neye ulaşabilirim? Ulusal egemenliğe ulaşabilirim. Manda himayenin kabul edilememesi gene milli bağımsızlığa bizi ulaştırır. Ama toplumsal eşitlikle ilgili, yani B şıkkıyla ilgili bize herhangi bir bilgi ne yapılmamış, verilmemiş. Bu yüzden cevabımız bizim B şıkkı olacak. Evet, sekiz gene bakın üç bilgi var. Aşağıda şıklar var. O zaman ne yapıyorduk? Verilen bilgilerle şıklara eşleştiriyorduk. Bakalım, misak-ı milli ile ilgili kararlar var. Şıklarda kapitülasyonlardan, Türk yurdu sınırlarından, ulusal egemenlikten, Batı Trakya'nın geleceğini halkın iradesine bırakılmaktan bahsedilmiş. Bakalım, Mondros imzalandığı sırada işgal edilmemiş olan bölgelerin tümü ayrılmaz bir bütündür. İşte burası bizim neyimizdir? Sınırlarımızdır. Demek ki bizim sınırlarımız bu maddeyle ne yapılmış? Belirlenmiş. Batı Trakya'nın durumu orada yaşayan halkın serbestçe vereceği oylarla belirlenmelidir. Demek ki Batı Trakya'nın durumuna kim karar veriyor? Vatandaş, halk karar veriyor.
Bir diğerinde tam bağımsızlığın sağlanabilmesi için milli ve ekonomik gelişmemizi engelleyen her türlü sınırlamalar kaldırılmalıdır. Bu sınırlamalar neydi bizim için? Kapitülasyonlar. Neye karşı çıkılmış? Kapitülasyonlara. Ama asla ulusal egemenlikten bahsedilmemiştir. Bir daha söylüyorum. Misak-ı Milli'de hiçbir şekilde ulusal egemenlikten bahsedilmemiştir. Ama hocam referandum var. Evet, referandum var ama referandumun karşılığı şu. Basit düzeyde bir şey bu. Türk müsün, Rum musun? Türk müsün, Ermeni misin? Bu bir siyasi parti değil. Bu bir ciddi seçim değil. Yönetici seçimi değil. Cumhurbaşkanlığı seçimi değil. Demokrasinin net bir göstergesi değil. Yani monarşiler varken de referandum olabilir. Ne referandum bu? Oylama. Yani Türk müsün, Ermeni misin? Türk müsün, Rum musun? Bu halkın iradesiyle bağımsızlığa karar verme olayı. Ama ulusal egemenlik dediğimiz çok daha kapsamlı, geniş bir e, kavramdır. dokuz gene Sivas Kongresi ile ilgili bir karar. Sivas Kongresi'ni oturtmamız lazım. Önemli. Kongre kararlarına göre hangilerine ulaşabilir? Bak gene eşleştireceğiz. üç bilgi, üç öncül. Hangilerine ulaşabilir? Bakalım. Manda himaye kesin olarak reddedildiyse ne hedeflendi gençler? Tam bağımsızlık hedeflendi. Yurttaki bütün cemiyetler tek çatı altında toplandıysa ulusal örgütlenme tüm vatanı kapsayacak hale ne yapmıştır? Gelmiştir. Erzurum Kongresi'ndeki temsil heyeti Sivas Kongresi'nde altı kişi daha seçilerek genişletilmiş. Bütün ulus adına söz söyleme hakkı getirildiyse temsil heyeti de bütün vatanı temsil eder hale gelmiştir Denizli. E, tabii ki inkılabın yeni nesil değişmez sorularından bir tanesi, görsellerden bir tanesi İtalya'nın Trablusgarp Savaşı'nın görseli. Mor veya pembe renkli diyelim Osmanlı sınırları. Mısır, İngiltere'nin sınırlarını gösteriyor. İngiltere'nin toprağını. İtalya'yı da bu turuncumsu kahverengimsi renkle görüyoruz. Şimdi İtalya buradan gemilerle ne yapmış? Trablusgarp'a asker çıkarmış, Çanakkale'ye gelmiş. A. İtalya deniz yoluyla Trablusgarp'a asker çıkarmıştır. Doğru. Ne ile gelmiş? Gemilerle gelmiş. İtalyanlar Çanakkale Boğazı önlerine donanma göndermişler. Maalesef buraya kadar ne yapmış? İtalyan donanmaları gelmiş. D şıkkı Osmanlı Devleti'nin Trablusgarp ile kara bağlantısı bulunmaktadır. Evet, bak kara bağlantısına bakın. Mısır'la Trablusgarp'ın kara bağlantısı var veya Tunus'un, Cezayir'in. Bu Cezayir, Tunus zaten Fransız sömürgesi. Mısır'da kimin sömürgesi? İngiliz. O zaman Osmanlı'nın kara bağlantısı kalmamış. Ama C'de diyor ki Osmanlı Devleti Trablusgarp'a vatansever subaylarını göndermiştir. Bakın bu bilgi doğru ama nerede yok? Bu görselde yok. Bu görselde olmadığı için de cevabımız ne olacak? C şıkkı. İkinci üniteyi lütfen iyi tekrar edin. Bu kavramlardan diğer sınavlarda da karşınıza çıkmaya devam edecek. Artık elinizdeki inkılap tarihi kitaplarından ikinci üniteyle ilgili soru kalmasın. Evet, iyi akşamlar hepinize, görüşürüz.